Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere her gün Türkiye'de hukuk devletinin çökertilmesi, yargı bağımsızlığının ayaklar altına alınması ve yargının ve yargıda görevli olan kişilerin iktidar partisinin siyasi amaçlarına uygun hareket eden birer aparata dönüştürmelerinin sonuçlarını yaşıyoruz. Her gün bu da oldu dediğimiz bir süreçle Türkiye tanışıyor. Sonuçta bir siyasi partinin genel başkanı tutuklandı ve geçmişte de benzer durumlar olmuştu ve bunları da en sert şekilde kınamıştık. Zafer Partisi'nin genel başkanı Sayın Ümit Özdağ'ın e, Ankara'da hakkında soruşturma açılıp bir restoranda polisler tarafından gözaltına alınıp, polis tarafından İstanbul'a götürülüp, emniyette tutulup, savcılığa sevk edilip, dünya kadar mobbinge varacak bir sürecin sonucunda da tutuklanıp Silivri cezaevine konması kadar kabul edilemez bir durum yoktur. Kendisini ilk soruşturmayı duyurduğumda telefonla aramıştım. Dayanışma duygularımı ifade etmiştim. Ardından Ankara'da gözaltına alındığını duyduğumuzda Ankara'daki Grup Başkan Vekili Murat Emir gittiğinde on dakika önce İstanbul'a doğru yola çıkarıldığını öğrendik. İstanbul'daki Grup Başkan Vekilimiz süreci baştan sona Sayın Ali Mahir Başarır takip etti. Ee, ben de adliyeye giderek Genel Başkan Yardımcılarımızdan bilgi almıştım. Maalesef süreç tutuklamayla sonuçlandı. Hem de e, geriye dönük tweetler işin içine katılarak, Kayseri'de yaşanmış bir olay oradan dava dosyasına apar topar eklenerek, Cumhurbaşkanı'na hakaret gibi ifadeler kullanılarak ki bir partinin genel başkanı olarak ettiği sözün karşılığını duyan kişinin böyle bir zırha sahip olması hukuken zaten kabul edilemez. Tarafsız Cumhurbaşkanı için yazılmış, yılda iki kez konuşan Cumhurbaşkanı için yazılmış bir maddeyi günde beş kez canlı yayınlarda konuşan, siyasi rakiplerine hakaret eden birisini korumak için, daha doğrusu rakiplerini yıldırmak için, mevkidaşlarını sindirmek için kullanıldığını da görüyoruz. Ve böyle bir sürecin sonunda Zafer Partisi bastırılmaya çalışılıyor. Ee, hiçbir şeyi boşuna yapmadıklarını biliyoruz. Ve burada hedef Sayın Ümit Özdağ tek başına Zafer Partisi değil, AK Parti'nin yanında olmayan, değirmenine su taşımayan, onlar için kürek çekmeyen, tökezlediklerinde koluna girmeyen herkes hedeftedir. Herkes. Ve biz bütün Türkiye'ye şunu ifade etmek durumundayız. Bütün Türkiye'ye. AK Parti dedi diye kimse terörist olmaz. AK Parti dedi diye kimse hırsız değildir. AK Parti dedi diye kimse halkı infiale sevk eden değildir. Bunları AK Parti diyor. Gerçekte bunların tamamı AK Partili değilsin diye sana yakıştırılanlar, atılan iftiralardır. Buradan AK Parti'ye ve M H P'ye oy veren çok değerli seçmenlere seslenmek isterim ki, mesele mertçe mücadele etmek yerine, mesele rakibinle gerçekten siyasi bir mücadele vermek yerine arkadan çelme çakmak. Bir futbol müsabakasında hakemi kendi formasını giydirmek. Tarafsız olması gereken hakem iki takım sahaya çıktığında takımlardan birinin formasını giyip çıkarsa ne hissederseniz, bugün Türkiye'de bu savcıların yaptıklarını, bu hakimlerin yaptıklarını gördüğümüzde bunu hissediyoruz. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Kim bir mücadeleyi hakem hilesiyle kazanıp da içine sindirebilir? Kim bir mücadeleyi haksızlıkla, pusuyla kazandığında ben kazandım diyebilir? Biz bu pusu zihniyetine, bu çelme çakan zihniyete, bu rakibine karşı hile yapan zihniyetle mücadele ediyoruz. Yoksa seçimler kazanılır, kaybedilir. Yıllardır biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak seçimler kaybettik. Ama böyle bir çirkefe bulaşmadık. otuz bir Mart'ta bir seçim kaybettiler, gözleri döndü. Bir siyasi parti güçleniyor, onlar için tehdit oluyor, saldırıyorlar. Bir diğer siyasi parti onları eleştiriyor, saldırıyorlar. Bir siyasi parti seçim kazanıyor, seçimi kazanan belediye başkanını çağırıp transfer teklif ediyor. Öbür taraftan bir diğer seçim kaza kaybettiği yerde otuz birde otuz bir belediye meclis üyeliğini kaybettiği bir yerde, bir belediye meclis üyesi kazanamadığı yerde belediye başkanını içeri atıyor. Türkiye'nin en büyük ilçesinin belediye başkan adayına temiz kağıdı veriyor. Aday olabilirsin. Seçilince terörist ilan edip yerine kayyum atıyor. Sağdan sola, aşağıdan yukarıya hangi siyasi parti olursa olsun bu iktidar kime saldırıyorsa yanındayız, koluna giriyoruz.
Arkasında duruyoruz. Çünkü Türkiye'de muhalefet bir bütün olarak Türkiye'nin geleceğinin teminatıdır. Bugün Sayın Genel Başkan Vekilimizin başkanlığında heyetlerini ziyaret ettik. Dayanışma duygularımızı ifade ettik. Bir an önce ümit ediyoruz, itiraz yazılıyor, tutukluluğa itiraz. Akıl, vicdan hakim olacak. Sayın Ümit Özdağ gelecek ve görevinin başına, partisinin başına geçecek. Ruhen partisinin başında ama fiziken partisinin başında olması demokratik açıdan bir, madem ki seçimlere doğru gidiyoruz. Sayın Erdoğan her imkanı kullanarak mücadele ederken rakiplerini hapiste tutması eşit bir mücadeleye yakışır mı? Bunu bir kez daha milletimizin vicdanına havale ediyoruz. Değerli hocama ev sahipliği için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli heyetleriyle çok anlamlı, çok değerli e, görüş alışverişlerinde bulunduk. Ümit ediyorum Sayın Ümit Özdağ döner, görevinin başına gelir. Telefon konuşmamızda da söylemiştim. O beni ziyaret etmişti. İadeyi ziyaret iki bin yirmi dörde yetişmedi. iki bin yirmi beşte ilk ziyaretlerden birini kendisine yapacaktık. Bugün onun yokluğunda oldu. Bunu da söyledim, bunu saymıyoruz. Mutlaka varlığında en kısa zamanda bir kez daha bu binaya ziyarete gelmek isteriz. Zafer Partisi'nin tüm üyelerine, tüm seçmenlerine, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm üyelerinden, tüm seçmenlerinden, Gençlik Kolları Başkanımız burada, Zafer Partisi'nin gençlik kollarına, tüm gençlik kollarımızdan en derin sevgilerimizi, saygılarımızı, dayanışma duygularımızı iletiriz. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Çok teşekkür ederiz Sayın Genel Başkanım. Değerli arkadaşlar, bir Karaman Kongresi yaptık. Bu Karaman Kongresi'nin arkasından da bir miting düzenledik. Bu mitingde amaç Abdullah Öcalan gibi bir terörist başının Türkiye'ye çağrılmasıydı. Amaç buydu ama Türkiye'nin gerçeklerini görmeden bunun üzerine devam edildi. Onun üzerine bir Antalya mitingi yaptık. Çok daha coşkulu, herkesin çoluğunu çocuğunu alıp Türk bayrakları donan bir Antalya mitingiydi. Antalya mitinginde de son derece hareketli, herkesin duygularına hitap eden bir miting oldu. Bu arada o günlerde bir il başkanları toplantısında Sayın Genel Başkanımızın bir parti başkanı olarak ve bir başka parti başkanı olan Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu bir konuşmaya ithafen yapmış olduğu cümle Cumhurbaşkanlığına hakaret, Cumhurbaşkanı hakaret olarak değerlendirildi ve bir soruşturma açıldı. Sayın Genel Başkanım elinde üç korumasıyla Türkiye'de hiçbir şekilde bir yere kaçma riski olmayan, eğer Türkiye'de herkes kaçacaksa hiçbir şekilde en son kaçacak bile demiyorum. Burada olacak bir genel başkandır. Ve bir apar topar bir polis nezaretinde bir restoranda yemek yerken hızlı bir şekilde İstanbul'a götürüldü. Bekliyoruz ki hemen bir şekilde ifadesi alınacak. Hayır, sabaha kadar bekletildi. Bekliyoruz ki sabahleyin bir şekilde savcılık alacak, ifadesini alacak ve ondan sonra hukuk nasıl tecelli edecekse o şekilde edecek. Ancak o kadar boş bir dosyayla gözaltına alındı ki hiçbir şekilde Cumhurbaşkanı'na hakaret olmayan bir dosyayla gözaltında tutuldu. Ne yapılacaktı? Bu sefer bir takım suçlar uydurulacaktı. Aylar önce bir sığınmacının, daha doğrusu iki sığınmacı ailenin bir çocuk istismarı nedeniyle birbirine girmesiyle başlayan ve patlayan bir toplumsal patlamayı bizim üstümüze yıkmaya çalıştılar. O andan itibaren partimiz iki genel başkan yardımcısını, yine bir üst düzey yöneticimizi Kayseri'ye gönderdi. Aman bu provokasyonlara gelmeyin, aman bunlara dikkat edelim. Burada Türkiye'deki bu patlamanın bir şeysi biz olmayalım, bizim üstümüze gelmesin bu işler diye bu konuda çok hassas davrandık. Ve güvenlik güçleri ilk andan itibaren bizimle oradaydı. Özellikle genel başkanımın atmış olduğu tweetlerde de herkesi sükunete, bu işlerde hiçbir şekilde provokasyona gelmememizi ve kendimizi soğukkanlılıkla değerlendirmemizi istediler. Ancak Cumhurbaşkanlığına olan bu e, hakaret davası düşmeyin, düşünce bununla ilgili bir altı doldurulmayacak olursa aylar önce olan bu olayı gündeme taşıyarak bir oldu bittiye getirilen raporla genel başkanımızı savcılık değerlendirdi ve Asliye Ceza Mahkemesi'ne, e, Sulh Ceza Mahkemesi'ne göndererek bu tutuklamaya sebep oldular. Şimdi bakınız, eğer genel başkanım aylar önce bir suç işlediyse bu niye bu kadar bekledi? Suç işlemediyse ki o günlerde gayet oradaki emniyet güçleriyle iç içe olunan bir durumda hiçbir şekilde bir tutanak bile yokken bin altmış beş kişi gözaltına alınmışken Kayseri'de bir tane Zafer Partili yokken içeride düzmece bir raporla bir anda genel başkanımızın tutuklama kararı gerçekleşti. Dolayısıyla son derece hukuk katliamı olan hukuksuz bir davranışta genel başkanım içeridedir.
Ama genel başkanım içeride olabilir Sayın Ümit Özdağ. Ama buradaki her Zafer Partili bir Ümit Özdağ'dır. Kimse Ümit Özdağ'ı susturamaz. Kimse Zafer Partisi'ni ve herkesin kendisini Ümit Özdağ isteyen bir grubu susturamaz. Ümit Özdağ hiçbir zaman yalnız değildir. Ümit Özdağ bu kahramandır, bir kahramandır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Türklüğe kendisini adamış bir kahramandır ve içeriden çok daha güçlü bir kahraman olarak çıkacaktır. İtirazımız önümüzdeki hafta içinde ilk günlerde yapılacaktır. Eminim çok kısa bir süre sonra da Genel Başkanımızı aramızda görmek istiyoruz. Bu desteğiniz için de hepinize teşekkür ederim. Sayın Genel Başkan, e, Ümit Özdağ Başkanıma yapılan bu e, hukuk katliamı aslında bir muhalefete ateş düşürmüştür. Bir dinamit fitilini bence ateşlemiştir. Çünkü zamanında sizin eski genel başkanınıza, şu anda belediye başkanlarınıza hukuksuz olan bu saldırıların Ümit Hoca olması, Ümit Hoca'ya olması hiçbir zaman, çünkü bugün genel başkanım olan yarın bir başkasına muhakkak olacaktır bu iktidar düşüncesiyle. Onun için bir muhalefet grubu oluşmuştur ve bu muhalefet muhakkak sessiz kalmayacaktır. Biz de en kısa zamanda sizin de biraz önceki temennileriniz gibi genel başkanımla beraber sizi burada tekrar görmeyi arzu ederiz. Bu ziyaretiniz bize ilk günden itibaren gösterdiğiniz destek için sizlere çok teşekkür ediyoruz Sayın Genel Başkanım. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sayın Genel Başkan Özgür Bey, izninizle iki sorum olacak. Birincisi, Cumhurbaşkanı dün yargıyla ilgili olan bir e, programa katılmıştı. Orada e, yargı mensuplarını kimse tehdit edemez, mahkemelere baskı kuramaz, parmak sallayamaz. Hakim ve savcılarımızla ailelere hedef gösterilmesini tasvip etmiyoruz dedi. Birincisi bu. İkincisi de malum Bolu'yla ilgili devam eden bir soruşturma süreci var. E, Adalet Bakanı sürecin ucu nereye giderse gitsin her şey ortaya çıkacak. Görev, sıfat ne olursa yargı önünde hesap verecek dedi. Belediye Başkan Yardımcısı itfaiyeden e, gözaltına alınanlar var ama e, e, Tanju Bey'in de Sayın Bakanlığın yetkisinde diyordu. E, bakanlık kısmından soruşturmaya e, dahil edilecek isimler olabilir mi? E, açıklamalarınız neler olur?
Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanı'nın dün yaptığı konuşmayı hep birlikte tebessümle izledik. Bugün yargıyı kimin talimatlandırdığı, yargı mensuplarını kimin hoşuna giden karar verirse ödüllendirdiği, gitmeyen karar verdiğini cezalandırdığını tüm milletimiz görüyor. Hakimlerin, savcıların anayasal teminatlarına rağmen iktidardan gelen talimatları uygulamadıklarında nasıl oradan oraya sürüldüklerini biliyoruz. Hatta İstanbul'dan Samsun'a sürülen yargı mensubu için Adalet ve Kalkınma Partisi'nin İstanbul'daki grup sözcüsü onu oraya niye sürdük anlatayım size diyerek Durumu açıkça itiraf etmiştir. O kararı veren kişiyi neden sürdük anlatayım bak size deyip sürebildiklerini söylüyor. Oysa ki coğrafi teminat var, anayasal teminat var. Akın Gürlek İstanbul'a Ankara'dan giderken Ankara'ya geldiğinde İstanbul'da siyasi davalarda hem de hakimler bir mahkemede dururlar. Bunu mahkeme mahkeme gezdirdiler. Dünyanın en mobilize hakimiydi. Hareketliliği en yüksek hakimiydi. Ben ona boşuna seyyar giyotin demedim. Kızıyorlar, kızıyorlar ama tanımın tam yerine oturduğunu kendileri de biliyorlar. Uçaklarda yanımıza, arkadaşlarımızın yanına oturan AK Parti mensuplarının telefonlar kapalıyken, uçaklar havadayken AK Partililerin de bu durumdan ne kadar rahatsız olduğunu ya da bir yargı mensubunun bu kadar mobilize olmasının olağan dışı olduğunu herkesin gördüğünü AK Partililer de konuşuyor. Seyyar giyotin ifadesinin tam yerine denk geldiğini herkes kabul ediyor. E şimdi o seyyar giyotin ödüllendirilip siyasi bir göreve getirilmişti. Erdoğan'ın deyimiyle bakan yardımcılığı siyasi bir görevdir. Sonra sana İstanbul'da ihtiyacım var dedi, gitti. Ekim ayından beri, bakın ilk aksiyonunu aldığından beri üç ay geçmedi. on birinci mühim meseledir Sayın Ümit Özdağ'a yaşatılan. Bir gün öncesinde işte hemen yanımda olan, bugün buraya gelen Gençlik Kolları Genel Başkanım sabah imza atıyor. Öğleden sonra Ankara'ya gelip Gençlik Kolları Genel Başkanlığı denetimli serbestlikte bırakıldı. Ondan bir gün önce aynı gün Ekrem İmamoğlu'na, bir hafta önce bana, yine dün benimle ilgili işte yolladıkları fezlekeler. Bir gün durmuyor. Yapılan iş yargı tacizidir, başka bir şey değildir. Muhalefete yargı tacizidir. O yüzden bir de ondan sonra kimse tehdit edemez. Kimsenin kimseyi tehdit ettiği yok. Hele hele aileyi karıştıran kimse yok. Biz bize yapılanı, biz size, ailelerimize yapılanı sizin ailelerinize yapmayacağız. Cem bizim evladımız. Sizin evlatlarınızın dahi bu muameleyle karşılaşmaması için bu düzen değişecek lafında ne aile tehdidi var? O aileye bir tehdit diye gördüğü kendi bilinçaltındaki mesele, onu kendi kendiyle, kendi vicdanıyla hesaplaşacak. İktidar değişirse aileme tehdit olur mu diye. Biz kimseyi birinin ailesi diye hedefe koymadık, koymadık. Tehdit etmedik, etmeyiz. Aileye saygı bizim kadar hiçbir siyasi partide yoktur. Çünkü biz Türkiye'yi bir aile rejiminden kurtarıp demokrasiye kavuşturmuş partiyiz. Siyaseti aileler yapsın istemeyiz. Türkiye'yi demokrasiden bir aile rejimine dönüştüren varsa o öz eleştirisini kendisi yapsın. Diğer husus Bolu. Vallahi insan bakıyor da şunu söylüyor. Olur da bu kadar mı pişkinlik olur diyor, başka bir şey demiyor.
Ruhsatı veren belli. Ruhsatı verenin denetlemesi gerektiği belli. Belediyenin ilçe sınırlarında dahi değil, kaldı ki ilçe sınırında da olsa mücavir alan sınırlarında olmadıktan sonra, yani bir milli parka, örneğin dün Kadirli Belediye Başkanım geldi anlatıyor. Kadirli'deki milli parkta yangın çıktı, izinsiz giremedik diyor. Milli parka girmek izne, yangını söndürmeye gitmek bile izne tabidir. Sen oteli niye denetlemedin? E kardeşim, iki bin yedi yılında AK Parti Belediyesi bu otele uygunluk vermiş. Bu haline, daha bile kötü haline. iki bin on dokuza kadar da yönetmişsiniz on iki yıl. on iki yıl boyunca neden denetlememiş? Sorarsan yetkisinde değil. O günden sonra, iki bin on dokuzdan sonra ilçemizde olmayan otel nasıl gideceksin, denetleyeceksin? Yanındaki oteli kim denetlemiş? AK Partili il belediyeleri hangi oteli şehirlerinde, illeri, ilçe belediyeleri sınırları dışındaki hangi oteli denetlemiş? Böyle abuk subuk iş mi olur? Algı yönetimi başka bir şey, hakikatler başka bir şey. Otelin dışında otelle bağı olmayan yedi metrelik kafeteryanın başvuru üzerine verilmiş belgesini otelin dördüncü katındaki bütün katı kaplayan yangının çıktığı yerin şeyi gibi göstermeye çalışan bir algı yönetimiyle karşı karşıyayız. Doğrular er ya da geç ortaya çıkar. Yağıyor elime Bolu'daki bilirkişilere muğlak ifade yazın. Dördüncü kat diye belirtmeyin. Dördüncü kattan yangın çıkmış yazıyor. Kat diye belirtmeyin, lokanta yazın diye mobbing baskı yapıyorlar. O bilirkişi heyeti eğer yazmazsa başka bilirkişi heyeti isteyelim diyorlar. O bilirkişi heyetini canlı yayına çıkartırım. Bu kadar söylüyorum size. Orada direnen namuslu bilirkişinin biz yazmak durumundayız, dördüncü kattan çıktı diyor. Tamam sen lokanta yaz, kat yazma. Neden? Aşağıdaki kafeteryayı Bolu Belediyesi ya, sanki oymuş gibi anlaşılsın. Ya bu kadar olmaz. O yüzden yani bu işlerin eninde sonunda bu rezillikler ortaya çıkacak. Bolu faciasına kim sebebiyet verdi, kim kusuru varsa cezasını çeksin, çekecek. Bu facianın üstüne AK Parti'yi bu işten sıyırmak için kim ne yapıyorsa onun davası da ayrı görülecek. Bunu da söyleyeyim. Onun davası bu iktidar değişince şahitleriyle, tanıklarıyla, yapılanlarla ayrı görülecek. Bolu otel yangını davası ayrı görülecek. Bolu otel yangını davasında adaleti karartma, vicdanları yakma davası ayrı görülecek. Bu kadar söylüyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İyi günlerde görüşelim.
Sağ olun, sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.